Denklemin kökü denklemi sağlayan değerdir arkadaşlar. X gördüğüm yere m yazarsam x eşittir m için. Buradan ne gelir arkadaşlar? M kare eksi 8m eksi 2 eşittir 0. M kare eksi 8m eşittir 2 olduğunu görmüş oluruz. Daha sonra baktığımızda şu çarpımı istiyor bizden. Bakın arkadaşlar, baştaki ile sondakini ve ortadaki iki terimi ayrı ayrı çarptığımızda ne gelir? M eksi 1 ile m eksi 7'nin çarpımı m kare eksi 8m artı 7 gelir. Çarpı ortadaki iki ifadenin çarpımından ise m kare eksi 8m artı 15 gelmiş olur. M kare eksi 8m'in ben 2 olduğunu biliyorum. Yerine yazarsak 2 artı 7'den 9, 2 artı 15'ten 17, 9 çarpı 17'den ne yapar arkadaşlar? 90, 63 daha 153 gelmiş olur. Cevap Denizli.